Bayraklı Belediye Başkanlığı'na talip olan eğitimci aday adayı Hakkı Atila farklı kesimlerle buluşmaya devam ediyor. Çalışmalarını soluksuz sürdüren Atila bu kez Erzurumlularla bir araya geldi. Bayraklı'yı sivil toplum kuruluşlarının merkezi haline getireceğim dedi.
Bayraklı Belediye Başkan aday adayı Hakkı Atila aramızda.
Bayraklı'yı yönetmeye talip olan AK Parti'nin aday adayı Hakkı Atila yoğun bir tempoyla çalışıyor.
Ben de sizlerin kültüründe, sizlerin yetişmiş olduğu kültürüyle yetiştim.
Atila Partisi'nin mahalle teşkilatları ve muhtarların yanı sıra sivil toplum örgütlerine olan ziyaretlerine bir yenisini daha ekledi. Erzurum Çatlılar Derneği ve Erzurumlular Federasyonu'nu ziyaret eden Atila, Federasyon Başkanı Muzaffer Okumuş ve yönetim kurulu üyeleriyle sabah kahvaltısında bir araya geldi.
Erzurum Nine Hatun'uyla, Erzurum Kara Fatma'sıyla, Erzurum Kazım Karabekir'iyle.
Atila, Cumhuriyet'in kuruluşunda Erzurum'un nasıl önemli bir rol üstlendiğini anlattı.
Türkiye'nin kurtuluşu 23 Temmuz 1919'da Erzurum'da atıldı. Erzurum Kongresi'nde vatanın bağımsızlığı ve milletin bütünlüğü tehlikededir denildi. Ancak Türk milletinin azmi ve kararıyla bunu Erzurum'da başlatarak bunu çözdü. Bugün Türkiye'de misak-ı milli sınırlar içerisinde biz bağımsız olarak yaşıyorsak bu bağımsızlığın imzası Erzurum'da atıldı arkadaşlar.
Hakkı Atila, sivil toplum örgütlerinin önemine de değindi.
Eğer ki bir belediye başkanı derneklerde kopuk çalışırsa asla bu başarıya ulaşamaz. Bütün derneklerle koordineli olarak çalışmamız gerekir. Sizler derneklerde hemşerilerinizin dertlerini, hemşerilerinizin sorunlarını birlik ve beraberlik içinde belediyeye getirdiğinizde belediye de bunlara çözüm önerisi üretmesi gerekmektedir arkadaşlar. Bu bakımdan sizlerle ben her zaman beraber olacağım.
Bayraklı ilçesini sivil toplum kuruluşlarının merkezi haline getirmeyi hedeflediğini dile getiren Atila, tüm önemli günlerde de derneklerin yanında olacağının sözünü verdi.
Biz Bayraklı sınırları içerisinde derneklerimizin bütün sorunlarıyla ilgileneceğiz. 15, 16, 17 bu Erzurumlar gününe de inşallah tüm ekibimizle, tüm arkadaşlarımızla orada olacağız. Sizleri yalnız bırakmayacağız.
Afyonkarahisar'da belediye tarafından organize edilen Atatürk koşusu enteresan görüntülere sahne oldu. Hiçbir trafik önlemi alınmayan koşuda çocuklar canlarını tehlikeye atıp araçların arasından koşarak bitiş çizgisine ulaşmaya